Efendim bütün kabahat Şaban'ın.
Kabahat ananın mı?
Anamı karıştırma.
Çocuğu sıkıştırma, anlat sen.
Babacığım, mesele Kadırgalı'dan çıktı.
Kınalı'da yangın mı çıktı?
Öyle değil babacığım. Ya bu herif küp gibi sağır uyduruyor.
Tabii sağır duymaz uydurur. <laughs>
Haklısın. Saati kurmazsan durur. Kaçta durmuş?
Ne saati ya?
Bununla konuşulmaz be, uydur uydur söyle.
Efendim, kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi.
Ya.
Ya, oturmuş kumar oynar.
Aferin.
Ah ciğerimin köşesi. <laughs> Evet, bu şarkı bitti.
Evet.
Öbürüne geç.
Geçeyim. Dürüye'nin güğümleri kalaylı.
Yok canım.
Ya, fistan giymiş etekleri alaylı. <laughs>
Aferin benim evlatlarım. Demek ki Kadırgalı'yı böyle hakladı.